Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz psikolog Buse Temel. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
İsmim Buse Temel. Beykoz Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. Psikoloğum. 4 kişilik bir ailenin en büyük çocuğuyum aslında. Çocuk ve ergen üzerine eğitimlerimi tamamlıyorum. Bir kısmını tamamladım, bir kısmı hala devam ediyor. 2 yıla yakındır da alanda aktif olarak danışan görüyorum. Eğitimlerim, süpervizyonlarım bu şekilde devam ediyor.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki psikolog olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Şöyle, ben hani aslında bu soruya Profesör Doktor Nuri Bilgin hocamın bir sözüyle yanıtlamak istiyorum. Her psikoloji öğrencisi yaralı bir kuştur der. Ve psikologların zaten hem başta kendim olmak üzere bu alana tesadüf geldiklerini düşünmüyorum. Bizler insanlara yardım etmeden, ruhsal problemlerini çözmeye başlamadan önce kendi problemlerimizi çözeriz. Ondan sonra insanlara faydalı olmaya çalışırız. O yüzden ben zaten bu alana başlamadan önce de hep dinleyici koltuğunda olmayı seven, insanlara yardım etmeyi seven bir kişiliğim vardı. Şu an burada olmamın tesadüf olmadığını düşünüyorum.
Böyle bir hizmet, insanlara fayda sunmak, hayatlara dokunmak, mutluluklarını sağlamak, bu manevi bir tatmin de sağlıyor, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani mutluluk veriyor insana. Yani buna muktedir olmak da çok güzel bir şey. Yardım eli uzatmaya muktedir olmak.
Evet. Evet, fayda sağlayabilmek kıymetli.
Ne güzel. Hayat böyle daha anlamlı, değil mi?
Evet, çok kıymetli.
Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalardan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Şöyle başta da bahsettiğim gibi aslında çocuk ve ergen üzerine uzmanlaşmak gibi bir hedefim var. Şu anda çalışmalarım o yönde ilerliyor.
Hı hı.
Öncelikle 2 ve 9 yaş arasındaki çocuklara sembolik oyun becerisi dediğimiz, işte çocukların oyuncaklarla oynayabilmesi, boş bir bardaktan su içebilmesi ya da işte cansız bir bebekle konuşabilmesi, sembolik oyun becerisi diyoruz. Nörolojik bir problemi olmayan, zeka ile ilgili bir problemi yoksa çocukların, burada çocuk merkezli oyun terapisi hizmeti sunuyorum çocuklara. 2 ve 9 yaş arasıyla sınırlı kalıyor. Daha sonrasında bilişsel davranışçı terapi ekolleri uyguluyorum ve ergenleri kapsayan bir kısmı daha çok. Ve dürtüsellik, zamanlama, dikkat gibi ölçebildiğim çeşitli değerlendirme testleri uyguluyorum çocuklara. Ve şu an çocuk psikiyatrinin de çok bahsettiği, grip kadar yaygın olarak nitelendirdiği dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanılı olan çocuklarda da Almanya'nın Bremen Üniversitesi'nde geliştirilmiş, 20 seansla yapılandırılmış Attentioner Dikkatimi Topluyorum programı uyguluyorum.
Maalesef. Ne güzel.
Bu yine ergenleri de kapsayan bir kısım, çocukları aynı şekilde kapsayan bir kısmı var. Ve dikkati, zamanlamayı ölçtüğüm MOXO dikkat testini uyguluyorum çocuklarda. Bu şekilde ilerliyor.
Harika. Çocuklar çünkü bu yaşlarda çok etkileniyorlar her şeyden, değil mi?
Evet.
Kolay öğreniyorlar. Yani erken teşhis de çok güzel bir şey.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Hemen tedaviye yönelmek, vakit kaybetmemek.
Evet, yani erken yaşlarda özellikle aileler ilkokula başladığı anda anlayabiliyor. Bunlara daha çok farkında olabiliyor.
Hı hı.
Ama daha önce daha duyarlı olduğumuzda, daha dikkatli olduğumuzda, gözlemi çok iyi yaptığımızda aslında daha erken tedavi, tanı koyabiliyoruz.
Tabii. Okul öncesi eğitim çok önemli.
Kesinlikle.
Değil mi?
Çok önemli.
Çünkü çocuğun karakteri, yetenekleri, değil mi?
Evet.
Belli oluyor ve şekillenebiliyor.
Evet, evet.
Yani bir hamur gibi çocuk, onu şekillendirebiliyorsunuz.
Evet, çocuklar bize göre daha esnek, kendilerini iyileştirme güçleri daha yüksek bize göre.
Hı hı.
Biz o yüzden çocuk merkezli oyun terapisinde de çocuğun kendini iyileştirme gücünden faydalanıyoruz aslında. Onlara yönlendirmesiz ve koşulsuz sevgi sunduğumuzda aslında kendilerini kolaylıkla iyileştirebiliyorlar.
Hı hı. Çok önemli gerçekten. Onlar daha kolay onarıyorlar, değil mi her şeyi?
Evet, onarma güçleri evet çok yüksek.
Kuvvetli.
Evet.
Ne kadar güzel. Bunu iyi kullanmak lazım. Gerçekten geç kalmadan erken teşhis ve tedaviye yönelmek lazım. Olan şey daha da ileri götürülebilir.
Aynen.
Mesela bir kabiliyeti var, o kabiliyet de geliştirilebilir.
Evet, kesinlikle mizaç.
O yüzden takip gerekiyor.
Evet, evet, çok doğru.
Ne güzel. Peki geleceğe dair sizin vizyonunuz, hedefiniz nedir acaba?
Hı hı.
Biraz anlatır mısınız?
Başta da söylediğim gibi aslında bu alanda çocuk ve ergenlerle çalışıp çok iyi, kaliteli ve faydalı hizmet sunmak istiyorum.
Hı hı.
Burada da topluma faydalı olmak en başta amacım. Ruh sağlığı Türkiye'de çok gelişmiş bir seviyede değil şu an.
Maalesef.
O yüzden bu seviyenin artırılması için çabalıyor olacağım. Ve toplumun en küçük biriminin aile olduğunu düşünüyorum ve bunu hepimiz çekirdekten böyle başlamasına inanıyorum.
Çok önemli. Toplum zaten aileyle oluşuyor.
Evet, evet. En küçük birimi.
Hı hı.
Ve bütün sorunun buradan çözülürse daha kolay ve daha hızlı yol alabileceğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, anne baba da rol model olmalı değil mi çocuğuna?
Evet, kesinlikle rol model olmak. Yani rol model olunmadığında çocuktan aslında çok da bir şey beklemek biraz bencilce oluyor.
Hı hı. Tabii. Siz örnek olun önce.
Evet, kesinlikle. Önce rol model olmak gerekiyor. Daha sonrasında çocuktan doğru davranışı beklemek daha doğru yerinde oluyor.
Kesin. Tabii. O anne babayı gözlemliyor. Onlar ne yaparsa çocuklar da yapıyor.
Kesinlikle 6 yaşına kadar gözlem ve taklit yoluyla öğreniyor çocuklar.
Hı hı.
O yüzden çocukları yani karşısındaki rol modelleri iyi belirlemek gerekiyor. Eğer yanlış bir rol model varsa uzaklaştırmak gerekiyor.
Hı hı.
Evet.
Kesinlikle. Yani anne baba olma sorumluluğuna sahip olanlar zaten değil mi? Çocuk sahibi olup onları büyütmeli.
Evet. Kesinlikle çok büyük bir sorumluluk. Hani ben ebeveynlere de söylerim hep, mükemmel ebeveynlik diye bir şey yok.
Hı hı.
Ama bunu geliştirebiliriz. Daha iyi hale getirebiliriz. Daha sağlıklı olabilir. Daha güzel adımlar atabiliriz.
Evet. Çünkü çocuklar anne babaya muhtaç aslında, değil mi?
Evet.
Yani onlar olmadan zaten yaşayamaz, yetişemez veya çok kötü şartlarda yaşar.
Sevgi. Kesinlikle. Yani bir kanguru bile çocuğunu, yavrusunu hiç kesesinden ayırmıyor.
Tabii, taşıyor hep. Hı hı.
Ve bizler insanlar hayvanlara göre daha muhtaç.
Hı hı. Hı hı.
Yani onlar doğduğu andan itibaren yürümeye başlayabiliyor.
Tabii onlar doğaya adapte olabiliyorlar daha hızlı ama tabii bu biraz da kararında olmalı ama, değil mi?
Evet. Evet.
Çok fazla korumacı olmak bu da iyi etkilemez.
Evet. Yani sınırlar olmalı, kurallar olmalı ama sevgiyi, ilgiyi kesinlikle eksik etmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Koşulsuz sevgi diyoruz.
Çok önemli. Karşılık beklemeden, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani aslında bu fedakarlık değil de yapılması gereken, değil mi anne baba için?
Kesinlikle, evet. Yani koşulsuz sevgi dediğimiz yerde çocuk ben koşulsuz seviliyorum, ne yaparsam seviliyorum, yanlış davranışımda da seviliyorum mu bildiğinde, inandığında buna.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Korkmaz o zaman.
Evet.
Yani ve şeffaf olur.
Evet, yani aynen.
Bir sorun olursa onu paylaşabilir. Bu önemli değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü gizlemesi daha kötü.
Evet, açık iletişim. Zaten çocuklar açık iletişime kendilerinin kabul gördüğü yerde başlıyor ve sorununu daha çabuk iletebiliyor.
İfade edebiliyor.
Evet. Hı hı.
Bu paylaşım çok önemli değil mi?
Evet.
Yoksa bağlar kopuyor arada.
Evet, aynen.
Bu da uçurumları iyice büyütüyor.
Kesinlikle.
Peki iyi bir psikolog hangi özelliklere sahip olmalı?
Ben aslında hem kendi meslektaşlarıma hem şu an psikoloji bölümünde okuyan öğrencilere hep şey derim.
Hı hı. Hı hı.
Yani psikolog olmak öğrencilik ömür boyu devam eden bir meslek.
Tabii.
Yani sürekli öğrencisiniz, sürekli araştırmak zorundasınız, sabırlı olmalısınız ve çalışkan olmalısınız.
Hı hı. Kesinlikle.
Bu yüzden bununla aslında bir sürü şey sayabilirim ama bunlar çok temel, kesinlikle olması gereken, olmazsa olmaz.
Teknikler de gelişiyor, değil mi?
Evet.
O yüzden devamlı çalışmak lazım.
Kesinlikle birçok ekol var, birçok yöntem var ve asla bitmeyen bir öğrencilik var aslında.
Hı hı. Yakından takip, yeni teknikler nedir?
Kesinlikle.
Çünkü değişebiliyor. Eskiden kabul edilen bir teknik bazen geçerliliğini de yitirebiliyor.
Evet. Hı hı, aynen. Psikoloji, psikiyatri kesinlikle hep böyle ilerleyen, sürekli gelişen bir alan.
Hı hı. Gelişim halinde.
Yeni teknolojiyle birlikte değişiyor, Bilgilerle değişiyor.
Hı hı.
Yani modern Batı psikolojisinde bizim aldığımız kaynaklar hep bu şekilde gelişip ve ilerliyor.
Evet, onları yakından takip ve uygulama, bu önemli.
Aynen öyle, evet.
Buse Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya tavsiyeniz var mı?
Hı hı. Tabii. Şöyle, ben aslında insanlara fiziksel sağlığın yanında ruh sağlığının da çok kıymetli olduğunu söylemek istiyorum öncelikle.
Ve bir ebeveyn olarak bir çocuğa dokunmak, çocuğunuza dokunmak, bir topluma dokunmak aslında, bir yetişkine dokunmak, bir anneye babaya dokunmak oluyor. O yüzden ruhsal sağlığın bozulması birçok çalışmayla kanıtlanmış durumda. Ve o çeşitli organlarımıza ve yapılarımıza çok fazla zararı oluyor ruhsal sağlığın bozulmasının. O yüzden en başta fiziksel sağlık, daha sonra ruhsal sağlığın korunması ve onarılması çok kıymetli. Ve çeşitli yerlerden destek almayı asla çekinilmemesi ve uzak durulmaması gereken bir konu. Buna çok önem verilmesi gerekiyor ve Türkiye'de bunun gelişmesini diliyorum.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz psikolog Buse Temel'di. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.